Anladım. Muzu aldırmamı söyledin sen.
Karışacak bugün.
Bir şey mi dediniz siz bana?
Kanalıma hoş geldiniz. Dizinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Orhun ancak karşı yaptıklarının yanlış olduğunu söyleyince Hira sinirlendi ve Orhun'a sert bir tokat attı. Orhan Hira'ya şu anda seni bu köşkten kovmuyorsam o kızın iyiliğini düşündüğüm içindir dedi. Orhan Hira'ya geçmişte aramızda ne yaşandıysa bunu Sahra'ya yansıtma çünkü böyle yaparak Sahra'ya zarar veriyorsun dedi. Orhan Hira'ya iyi bir anneysen önce kızını düşün dedi ve öfkeli bir şekilde oradan ayrıldı. Hira ise Orhun'a neden böyle bir tepki verdiğine anlam veremiyordur. Orhan yatak odasına geldi ve Hira ile bahçede yaşadığı anı düşünerek büyük üzüntü yaşamaya başladı. Hira benden nefret ediyor dedi. Orhan Hira'nın verdiği tepkiden dolayı epey kızgındır ama Orhun Hira'nın güvenliği için olanlara razı gelecektir. Hira ise kulübede kızıyla birlikte konuşuyorlardır. Hira kızına bağırdığı için defalarca kızından özür diliyordur. Hira Sahra'ya şunu unutma ki tüm yaptıklarım seni korumak içindir dedi. Sahra Hira'ya neden Bay Orhun'a kızıyorsun diye sordu. Hira Sahra'ya amacım sadece seni korumak dedi. Sahra Hira'ya ama Bay Orhun bana çok iyi baktı, hatta bizi kötü adamlardan kurtardı dedi.